Sinan Hocam, mesela 40 yıldır Urfa'yı terk etmişsiniz. Köyünüzde yaşanan bir olay sizi nasıl etkiledi? Bir anlatır mısınız?
Şimdi cehalet bir ateş gibidir. Geldiği zaman masum insanları da yakıyor. Ne yazık ki biz de bu olaydan etkilendik. Olayı yapan insanlarla biz 40 senedir sosyal, siyasal, kültürel, insani anlamda hiçbir bağlantımız yok. Bunu maktul olan insanların dahil olduğu toplum da biliyor. Ama ne yazık ki soyadlarımız ya da kabile zihniyetinden dolayı bunlar bu aşiretin işte kan bağları var diye biz de mağdur olduk. Köyde sadece bir kardeşim var. Bu kardeşim de bu cinayet işleyen aileyle 40 senedir sosyal, siyasal, ekonomik, insani anlamda hiçbir bağlantılar olmadığı gibi uzaktan yakından insani bir selam dahi vermemiş.
Şimdi başınıza bir olay geldi. 40 yıldır Şanlıurfa'da değilsiniz. Ama Şanlıurfa'nın bir köyünde yaşanan bir olay sizi nasıl etkiledi ve sizi nasıl bağladı? Bunu kısaca bir özetler misiniz?
Cinayetin temel sebebi cehalettir. Cehaletin içerisinde ihanet vardır. Bilgisizlik vardır. Değerlere karşı ihanet vardır. Olay iki akraba aile arasında. Aşağı Taşlı, Siverek'e bağlı mahalle diye geçiyor şimdi. Yakın iki aile akrabalar buraya birisi ev yaparım, diğer ev yapamasın diye kendi aralarında bir anlaşmazlığa düştüklerinden dolayı ne yazık ki bu vahim olay meydana geldi. 3 kişi öldü, 5 kişi de yaralı. Ölenlere Allah rahmet eylesin, kalanlara da Allah şifa versin.
Olaydan sonra aileler ne oldu? Bir anlatır mısınız?
Bu olayı yapanlar yakalandı. Ama tabii bu işin içerisinde masum insanlar da zarar görüyor. Böyle olmamalı.
Nasıl?
Nasıl? Yani hukuk bireyseldir. Hukuksuzluğu genelleştirmemek lazım. Masum insanlar bu bölgede ne yazık ki bu tür olaylardan çok etkileniyor. Ha etkilenmemeleri için sivil toplum kuruluş örgütleri, akil insanlar bu olaylara adalet boyutlu, vicdani davranış içerisinde bu olaylara müdahale etmeleri lazım. Biz bu olayın içerisinde değiliz aile olarak. Bu olayları tasvip etmiyoruz, kınıyoruz. İçerisinde olmamakla beraber kınadığımız halde mağdur duruma düştük.
Nasıl?
Yani köyümüzü terk ettik. Köy
Yeni mi terk ettiniz? Önce de 40 yıl önce mi terk ettiniz?
40 yıl önce biz bunlarla zaten konuşmuyoruz, bu cinayet yapan insanlarla. Biz 40 yıl öncesine bunları terk etmişiz. Ama ne yazık ki bu feodal zihniyet ilişkileri 100 yıl öncesine de gittiğine göre insan yakasını kurtaramıyor. İnşallah adalet yerini bulur. Köyümüzü, yani köy yurt yuva sahibiyken bir günde biz muhacir duruma düştük. Urfa'da her olan olayda ben vicdani azap çekiyorum. Bu dakika itibariyle böyle mağduriyet yaşayan insanlar Hakkı temsil etme adına, vicdanı temsil etme adına benim üstüme ne görev düşüyorsa ben o bedeli ödemeye hazırım.
Geçmişte böyle olaylar olduğu zaman yani oradaki bölge şıkları ve ağalarına başvurulurdu veya adalete başvurulurdu. Bu olaylar şu anda yok mu bölgede?
Toplumun kendine göre değerleri var, değer yargıları var. Ne yazık ki toplum yavaş yavaş o değerlerini ve değer yargılarını kaybedince o akil insanlar da toplumun üzerinde ne yazık ki tam etki olarak etkilerini gösteremiyorlar. İnşallah gösteren olur. Vicdan sahibi insanlar çıkar. Yani adalet, devlet her zaman çeteden güçlüdür. Hukuk her zaman hukuksuzluğu yenmiştir. Kalem her zaman kılıcı yenmiştir. Biz bunda hiçbir zaman tereddüt içerisinde değiliz ama mağduriyet yaşıyoruz.
Ne gibi bir mağduriyet?
Yani ne gibi mağduriyet? Köyümüzü terk ettik, mağdur duruma düştük, ekinlerimiz orada kaldı. Jandarma da mağdur oldu, emniyet de mağdur oldu. Onlar da olayın olduğu günden şimdiye kadar her iki tarafı bekliyor. Bu da bir mağduriyettir yani. Devlet de mağdur oluyor. Sabote ediliyor. Bu olaylarla güvenlik sabote ediliyor. İnsanların ruhi değer yargıları sabote ediliyor. Bunu bütün Urfa'daki mağdur olan insanlar aynı yönteme başvursunlar. Biz mağduruz. Bir aşiret ilişkilerini, aşiret cinayetlerini, aşiret kavgalarını tasvip etmiyoruz. Biz böyle yaptığımız zaman sosyal hayatta da rahatlarız, rahatlatırız. Devletin çalışma emniyet mekanizmasını da rahatlatırız. Adaletin işi de kolaylaşır.
Son olarak ne demek istersin?
Ya son olarak şunu demek istiyorum. Bölgede akil insanlar, Sayın Valimiz bu olaya el koyacak. Devletin otoritesi, gücü her zaman çetenin üzerindedir. Kayıt dışı çalışan insanlar kayıt altına alınsın. Kayıt dışı silahlar, kayıt dışı çok silahlar var yani. Şimdi insanlar şehre geliyor, yanında silah. Amerika'nın Teksas'ı gibi köy meydanında silah, sokakta silah, bu kayıt dışı silahlar kayıt altına alınsın. Çünkü bölgenin insanları feodal yapı olarak çağın gerisinde olan çok insanlar var. Tenzih ederim. Çağın çok ilerisinde olan insanlar var. Çağın ilerisinde olan insanlar benim gibi zarar görüyor. Kardeşim evet o mağdur oldu, başka köye hicret etti. Kardeşimin de onlarla hiçbir alakası yok. Ya tasvip etmiyor. Onlar da biliyorlar. Oğlu öldürülen kendi akrabalarına diyor ki yani bu Mahmud amcaya siz zulmediyorsunuz. Bunun uzaktan yakından alakası yok. Bu insanın dahli yok. 40 senedir bu insanlarla konuşmuyor. Neden bunu yapıyorsunuz? Onların da vicdanına sesleniyorum yani. En az biz de onlar kadar üzülüyoruz. Çünkü öldürülenler benim dedemin oğlu.
Ölen hangi aile, öldürülen hangi aile?
Öldürülen soyadları Bozkoyun, dayımın çocukları. Babaları benim öz babamın dayısı. Öldürenler de soyadları Demirkıran. Rahmetlik 50 sene önce vefat etmiş gariban bir amcamın torunları. Ama biz onların cezasını çekmemeliyiz yani. Çünkü 50 senedir konuşmuyoruz, 40 senedir konuşmuyoruz.